İyi günler arkadaşlar. Bu bölümümüzde envanterimiz için artık envanter oluşturma işini ve açıp kapatma işini yapacağız. Öncelikle burada envanterin datasına ulaşmak için bir interface'imize bir fonksiyon ekleyeceğiz. Bunun ismi get inventory olacak ve bir output olacak. Bize envanteri referansını döndürecek. Buna bpc inventory diyerek ulaşabiliriz. Çünkü inventory'mizin ismi buydu. Sonra player'ımıza gireceğiz. Sonra burada zaten ekleyeceğiz interface'i. BPI inventory ekleyeceğiz buraya. Sonra bu envanterde get inventory kısmına buradaki envanteri ekleyeceğiz. Ne yaptık? Interface'i player'e ekledik. Player'ın içindeki bu component olan envanterin bilgisini buraya döndürdük. Peki neden player'ın içine ekledik? Çünkü player'a her yerden kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz diye. Örneğin ne yapacağız şimdi? Envantere geldik. Bu animasyonları falan hazırlamıştık ya arkadaşlar. Şimdi çok kolay bir biçimde bir tane event oluşturalım. Custom event. Create inventory widget. Tamam mı? Envanter widget'ını oluştur. Get inventory yazarak bu mesaja ulaşacağız. Hedefimiz kim? Hedefimiz bu widget'ın sahibi aslında. O nedenle çok kolay bir şekilde get owning player pawn diyerek direkt buradaki interface aracılığıyla player'e ulaşmış olacağız. Bunu istediğimiz yerde istediğimiz kadar kullanabiliriz. Çok kolay bir şekilde her yerden envantere ulaşabiliriz bu sayede UI içinde. Bunun için de örneğin inventory diyerek ulaşabiliriz envantere. Fakat hadi gidip bu envanteri oluşturma işine başlayalım. Burada gördüğünüz gibi sadece bir isimlendirme yapmıştık ve event begin play yapmıştık. Ben event begin play'i sevmiyorum. Şöyle yapacağım o nedenle. Bir fonksiyon oluşturacağım ve initialize inventory diyeceğim. Envanteri oluştur. Bunları orada oluştur. Oluşturup ekrana ekledikten sonra bir de bizim asıl artık envanteri oluşturmamızın zamanı geldi. Asıl olay bu. Envanterimiz ne olacak arkadaşlar? Item structure biçiminde olacak. Gördüğünüz gibi bir obje olacak ve amountları olacak. Bu bir array olacak. Çünkü birden fazla item olacak içinde, değil mi? Projemiz çöktü, hemen açalım. Bazen çöküyor işte böyle.
O nedenle sık sık kayıt etmek çok önemli. Mesela az önce yaptığımız kısımlar gitmiş olabilir. Burayı kesmeyeceğim muhtemelen. Videoda normalde keserim. Hani görün oradaki şeyi. Hemen gelelim. Envanterin içinden ne silinmiş bakalım. Silinmiş mi bir şey? Evet, gördüğünüz gibi o oluşturduğumuz custom event silinmiş. Peki player'ın içindeki şey silinmiş mi? Get inventory. Ona da bakalım. Yok, silinmemiş. Okey. Şimdi gelin envantere girelim. Begin play silelim. Bunları keselim. Fonksiyon oluşturalım. Initialize inventory. Peki kayıtın en iyi yöntemi nedir? Buradan save all dersiniz. Kaydeder. Bu sadece bunu compile eder. Örneğin compile etmeyi unuttuğunuz başka bir şey varsa ve play'e basmamışsanız gidebilir onlar. Burada bunu yaptıktan sonra envanter item structure biçiminde bir array olacak. Compile save dedim. Gördüğünüz gibi çökmedi. Bazen yapar. Sonra bunu resize edeceğiz. Yani resize şey demek. İçinde kaç tane element olduğuna dair, yani envanterin boyutu aslında bu. Bunun için de bunu promote to variable deyip inventory size diye bir şey oluşturabiliriz buraya. 24 tane istedim, 16 tane istedim veya bazı koşul oldu. Envanter size'ın arttı mesela. Böyle şeyler de olabilir. Onun için bunu ekledim. Peki ben ne istiyorum? 25 gibi düşündüm ben yaptığım şey için. Peki daha sonra ne yapacağız? Ha bir de bunun gözünü açalım. Ya dışarıdan da görebilelim. Oynarken hani değişikliklerini. Initialize inventory bu arada player'ın yani burada oluşturur. Mesela orada begin play değil de burada yapmamın sebebi her şeyi buradan kontrol edebilmem. Çünkü mesela player oluşmamışsa envanterin oluşmasını istemem gibi. Daha iyi bir, yani orada yine begin play ile aynı şey aslında. Bir şey değişmiyor. Bu sadece daha düzgün geliyor. Şimdi initialize inventory widget'ı yapalım. Yani artık o widget'ı oluşturmayı yapalım. Initialize inventory widget. Okay. Initialize doğru mu yazdım? Muhtemelen doğru yazdım. Create widget diyelim. Bunu oluşturalım. Load diyelim. Sağ tıklayıp variable'a dönüştürelim.
Inventory widget diyelim buna da. Ve bunu keseceğim. Şimdi çok ilginç bir şey yapacağım. Bunu getireceğim. Sağ tıklayacağım. Validate get diyeceğim. Ne yaptım ben şimdi? Şöyle bir durum oluşuyor. Biz eğer kapatmışsak tab'a tekrar basıp sıfırdan oluşturmaması lazım, değil mi? Sadece olanı animasyonla oynatması lazım. Bu kadar yani. Görüntüsünü açıp. O nedenle en başta diyorum ki ben envanter oluşmuş mu, oluşmamış mı? Oluşmamışsa oluştur. Oluşturduktan sonra ekrana ekle. Ekrana ekledikten sonra ne yapacak? Ekrana ekledikten sonra envanter widget'ı animasyonu ileriye doğru oynatacak. Play animation forward. Peki hangi animasyonu ileriye doğru oynatacak? Inventory animation'ı. Peki animasyonu ileri oynattıktan sonra ne yapacak? Animasyonu ileri oynattıktan sonra widget'ı ekrana ekleyecek. Değil mi? Onun için de şimdilik hemen buraya bir custom event diyelim. İçin birazdan bir sonraki videoda dolduracağız. Create ya da bu videoda duruma göre bakacağız. Create inventory widget dedik. Dedik böyle kalsın. Bunu kapatalım. Hemen mesela bir save diyelim. Kontrol artı boşluğa basarak açabiliyorsunuz bu arada şeyde deyken. Burada da açabiliyorsunuz da. Ben bunu dokladığım için, buraya bağladığım için gözükmüyor. Daha sonra da buradan inventory widget'tan create inventory widget diyebiliriz. Ha bu arada bunu şeyde de çalıştırabilirsiniz. Fonksiyonun içinde de çalıştırabilirsiniz. Hatta öyle deneyelim mi? Normalde öyle yapmamıştım ama ileriye doğru oynatıyorsa bunları yaptıktan sonra bunu yapsın. Geriye oynatıyorsa zaten yapmasına gerek yok. Böyle ilginç oldu. Normalde bu aklıma gelmemişti. Daha mantıklı. Peki. Oluşmuşsa, yani varsa, bir kere biz yaptık kapattıksa, tamam mı? İkinci kez açılıyorsa ne olacak? Biz burada şey kontrol etmemiz lazım. Is visible. Hani biz zaten şurada bir önceki bölümde şey yapmıştık ya, hidden ve visible yapmıştık ya, bunun sebebi o hani. Şu an ekranda görünüyor mu görünmüyor mu bu widget? Ekranda görünmüyorsa biz ne yapmamız lazım? Ekranda görünmüyorsa bu animasyonu oynatmamız lazım. Yani ileriye doğru, yani açmamız lazım. Peki ekrandaysa ne yapmamız lazım? Tab'a bastık. Ekrandaysa kapatmamız lazım.
Play animation reverse diyeceğim. Geriye doğru oynat. Tık tık. Bu kadar. Compile, save. Bu sayede sadece bir fonksiyonla ve birkaç node'la aç için, kapat için, oluşturma için farklı fonksiyonlar yazmadık. Hepsinin bir tanesinin içinde bu envanter widget'ı getirip validate get deyip her şeyi hallettik. Bu metotla birçok şeyi çok daha rahat fonksiyonel biçimde oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Peki bunu nerede çağıracağız? Bunu player'da tab'a bastığımız zaman çağıracağız, değil mi, düşündüğünüz zaman? Ben tab dedim tabi ama siz istiyorsanız i'ya falan da koyabilirsiniz. Kolaylı olsun. Burada isterseniz şey oluşturabiliriz. Input falan oluşturabiliriz, action, ama öyle yapmayacağım. Direkt debug key diyeceğim. Tab diyeceğim. Debug key'ler arkadaşlar sadece oyun development'tayken kullanılır. Örneğin bu oyunun çıktısını aldığınız zaman bu kullanılmaz. Sadece siz yaparken, siz Unreal Engine editöründeyken işe yarar bu tuşlar. O da güzel yani. Bu da kafanızda olsun. Zaten buradan envanteri çağırıp initialize inventory widget derseniz arkadaşlar tamam olacaktır. Bir deneyelim. Gördüğünüz gibi kapanıp açılıyor diyecektim. Kapanıp açılmıyor. Niye kapanıp açılmıyor? Mesela gidiyorum, hareket ediyorum, zıplıyorum. Çok güzel. Tab'a bastım. Artık kontrol edemiyorum gördüğünüz gibi. Tuşu koymadığımız için çalışmıyor. Tuş normalde çalışır da. Çünkü biz input moddayız arkadaşlar. Yani UI moddayız. UI modda tuştan değer almaz bu. Değil mi? Onun için fonksiyona geleceğiz. Override edeceğiz. Envanter menüsündeyken on key down diyeceğiz. Tamam. Bu UI menüde tuş falan çalıştırması için. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir şey var. İşte mouse tekerleğini indirdiği zaman, double click ettiği zaman falan filan. Şimdi envantere gelip burada hangi tuş olduğunu tabii kontrol etmemiz lazım. Get key. Bu tuş eğer atıyorum tab'a eşitse, siz de verdiğiniz tuşa bakarsınız. Envanteri getir. Nasıl envanteri getireceğiz? Get inventory yazacağız. Buraya get owning player pawn yazacağız. Player pawn değil mi?
Evet, öyle olması lazım. Daha sonra initialize inventory widget diyeceğiz. Buraya da handled dememiz lazım. Yani halledildi gibi. Bunu duplicate edip false'una da unhandled dememiz lazım. Bu şey yani buranın yazım şekli bu. Gelelim. Kapatalım. Tab'a basıyorum. Bağlamadık mı şey? Benim hatam olmuş olabilir. Şuraya da bir şu fonksiyonu da yazalım. PB inventory'deyiz, değil mi? Doğru yerdeyiz aslında. Ne yanlış yapıyoruz? Hemen kontrol edelim. Görünüyorsa animasyonu terse oynat. Tamam. Yok gibi. Ha, şeyden ötürü envanteri kendisini focusable yapmamız lazım. Evet. Bu da güzel oldu. Bundaki hata yapmam da güzel oldu. Muhtemelen burayı da kesmem. Tembellik gibi algılamayın ama. Çünkü arkadaşlar eğer bir widget fokuslanabilir değilse o widget'tan input almaz. Gördüğünüz gibi çalışıyor ve bitmesini bekliyor. Tuşu da hemen ayarlayalım. Grafa tekrar gelelim. Aşağı gelelim. Exit button on click'te gelelim. Get inventory diyelim. Get owning player pawn diyelim. Initialize. Gördüğünüz gibi sadece bir tane yazdık. Inventory widget.
Teknik olarak aslında burada kullanmıyoruz. Yani burada tab'a basmıyoruz ama öbür taraflarda kullandığımız için böyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi oluşuyor. Şimdi envanteri oluşturma kısmı kaldı. Onu da bir sonraki videoda yapalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Katıl üyelerimize ekstra teşekkür ediyorum. Videoların gelmesine büyük destek oluyorlar. Siz de katıl üyesi olarak video sıklığını artırabilir, istediğiniz videoları söyleyebilir ve videolara önden erişim sağlayabilirsiniz efendim. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.